Bak ben günün sonunda kendime ait olanı alırım.
Atmaca da avını yakaladı mı bir daha bırakmaz. Ben iyi niyetimi gösterdim. Sıra sende.
Belki de aradığın İsis benim.
Senin olmadığını ikimiz de biliyoruz. Zekisin, cesursun. Ama şirkette yükselmek için bunlar yetmez. Strateji bilmen lazım. Diplomasi bilmen lazım. Biraz da dünya siyaseti. Hepsinden önce hayat tecrübesi lazım. O da sende yok. Daha çok toysun.
Sahada olduğun kadar masada da iyisin. Az kalsın beni sinirlendirmeyi başarıyordun.
Diplomasi sevmem. Benim tarzım belli.
Senin tarzın ne? Köprüden adam sallandırmak mı?
Alacağımı aldıktan sonra evet. Şimdi bana arkandaki asıl aklın kim olduğunu söyleyeceksin. Orta Doğu üzerine oyun kuran kim? İsis nerede?
Böyle bir şeyi asla benden öğrenemeyeceğini biliyorsun.
Öyle mi? Diyelim ki öğrenemedim. Bu senin sonunu değiştirir mi sanıyorsun?
Ne yapacaksın? Beni de mi sallandıracaksın?
Ne dersin?
Bak bence beni çok fazla hafife alıyorsun. Daha son sözümü söylemedim.